Evet, şimdi yüzümüze bunu yapalım. Yüzümüze bunu yapalım. Evet. Şöyle açtım. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Şöyle yüzümüze. Oo, çok soğuk. Tamam, bitti. Maske serüvenimiz burada sona ermiştir. Arkadaşlar çok soğuk. Çok soğuk. Ha bak burası sıcak oldu. Oo çok soğuk bu arkadaşlar, yapıştırmayayım. Şöyle yapsak oluyor mu? Böyle. Böyle. Sürdüm tüm yüzüme. Arkadaşlar olmasın ya. Bu çok soğuk. Buna bak, böyle burun mu olur? Benim burnum bu kadar şey mi? Hop. Hop. Yapıştırıyorum. Ah, çok soğuk. Ah! Ah! Ya çok soğuk. Ananı ananı ağzıma gitti. Karpuz tadı geliyor ağzıma. Oğlum kaşlarıma ne oldu lan? Arkadaşlar bu benim kendi sıfatım. Ya ne alakası var kız, ne makyajı? Bu benim kendi sıfatım. Yok canım, makyaj falan uzak dursun. Bu benim kendi sıfatım yahu. Yahu. Bu benim kendi sıfatım yahu. Yahu bu benim kendi sıfatım. Ay ay maske yaptım. Ya oğlum ne oluyor? Of of of. Evet, maskemiz mission completed. Bitti. Şimdi bunu kaç dakika tutacaktık? 15-30 dakika nazikçe nazikçe. 15 dakika boyunca nazikçe ben kime sevgi göstermişim ki sevgi göstereyim. Nazikçe, nazikçe, nazikçe. Evet, şu an sevgi gösterdim nazikçe. Kapşonumu da kapatıyorum. Nazikçe. Oğlum farklı birisi oldum lan. Arkadaşlar cellat yayını bıraktı. <laughs> Artık yayın bana. Üşüdüm. Evet şöyle. Bak el nasıl kurulanır? Elinizi yıkadınız. Gözlük, teşekkür ederim gözlük için. Kim attı bilmiyorum ama. Oo, editlik poz verir misin? Ya şu suratımla mı? Şu suratımla mı? Ay yok canım, bu benim kendi sıfatım. Hiç estetik olur mu? Hiç estetik olur mu? Kendi sıfatım %100 doğal. Yüzümün üstündeki de akraba evliliği yüzünden oldu.
Üst üste yapsan ne olur ki? Deneyelim. Ama bundan başka yok. Bundan başka yok. Evet. Çok haklısın. Şimdi incirli mi? İncirliği yarın yaparız. Yarın yapmayız, başka bir şey. 2 gün üst üste aynı şey yapmam ben. Arkadaşlar bu arada bir şey söyleyeceğim. Bir şey Allah aşkına söyleyeyim. Şurada bir tane artı işareti var ya da takip et yazar. Şuradaki butona tıklayanlara bak. Tam şurada ya. Sizin de tam gördüğünüz yer. Buraya tıklayanların ismi ekranımda kocaman mavi yazılarla gözüküyor. Haberiniz olsun. Evet. Yüzümde şu